Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü sanatçı Seda Sayan Bodrum'da kayınvalidesi Hicran Ökten ile buluştu ve birlikte çekilen karelerini sosyal medya üzerinden takipçilerine sundu. Seda Sayan ve Çağlar Ökten Bodrum'da dostlarının lüks bir oteline yerleşti ve annelerini de yanlarına aldı. Geçtiğimiz günlerde Çağlar Ökten'in oğlu Artur Ökten havaalanından bir paylaşım yaparak Bodrum'a gittiğini vurgulamıştı. Bodrum'da ailecek tatil yapan Seda Sayan ve Çağlar Ökten'in evliliği mutlu bir şekilde devam ediyor. Biz de bu güzel aileye en iyi dileklerimizi sunarız ve iyi tatiller dileriz. Değerli izleyiciler, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.
Ev gidiyoruz. Gidiyoruz. Evet, nereye gidiyoruz?
Geziniyoruz, geziniyoruz.
Aynen öyle, değil mi? Harika. Şekerim.